İnekleri tanıdığınızı sanıyorum. Ama uçan inek gördünüz mü? Durun şimdi. Şimdi göreceksiniz. Uçan inek gücü. Önce bize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft Survival devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar server G G oldu. O yüzden ben yeni bir tane server açtım. Serverda gördüğünüz gibi böyle. Hop, inventory açık oldu. Şimdi kapatacağız. Evet arkadaşlar. Böyle kendime bayağı bir yemek topladım. on tane tavşan öldürdüm. Zar zor buldum tavşanları. Bayağı bir de yemek buldum. kırk üç tane koyun eti, yirmi beş tane bu, on altı tane bu, on tane bu, dört tane de apple zaten hep kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümümüzde ilk önce şöyle kendime bir kürek ve çapa yapacağım. İlk olarak kendime bunları yapacağım. Taştan tabii. Bir, iki, üçünü de alalım. Şöyle bir siteye çevirelim. Bir tanesini çevirelim. Evet arkadaşlar. Şu anda çevirmemiz bitti. Şimdi bir, iki, bir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar beni mutlu etmek istiyorsanız ve bu inek adamın daha da yakışıklı olmasını istiyorsanız sadece iki saniye video like atmanız gerek. Like insanlara hiçbir şey kazandırmıyor. Bir tek asla satın alınamayan mutluluğu veriyor ve arkadaşlar çünkü like'larımız bayağı bir düştü. Abonelerimiz de çok az. Evet arkadaşlar, beni çok mutlu etmek istiyorsanız iki saniye like ve abone olunuz. Yani like atın ve abone olun. Ve arkadaşlar yorumlarınızda ne yapmamı istediğinizi belirtiniz. Şu ana kadar hiçbir yorumumuz gelmedi. Tabi yorumlarınızı yaparsanız ben sizi karşılamaya çalışacağım. Mesela arkadaşlar online kafa topu oynayanlar varsa bana kodlarını versin. Ben hemen onları arkadaşlık isteği gönderirim arkadaşlar. Söyleyeyim. Adım da bu arada online kafa topunda Red Hulk Pro. Söyleyeyim arkadaşlar. Konu şu an başka oyunlara geçti. Bir de ben madencilik yapacağım dedim. Köye geçtim. Arkadaşlar bu arada bu video ikinci bunu birinci kez çektiğimde şöyle olmuştu. Böyle Gördüğünüz gibi. <coughs> Arkadaşlar bu arada ikinci bölümde ben birkaç tane köy evini yağmalayabilirim. Veya köye baskın yapabilirim. Arkadaşlar ben bu server'a başka kişileri de ekleyeceğim. Diğer serverları hiç ekleyemiyorum. Survival serimiz mesela G G oldu. N S P P G G yüzünden. Çünkü serverımızı patlattı arkadaşlar o. Yani hacker. Arkadaşlar burada ben şöyle şöyle bir tane on iki, on altı tane torç alacağım arkadaşlar. Çok, çok ama çok özür dilerim. Çok böyle hile, ara sıra böyle hile yapıyorum da aslında ara sıra değil, bayağı bir hile yapıyorum. Bunun için sizden çok ama çok özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar böyle gerekli yani şeyleri ben ara sıra böyle game mode'dan alacağım. Anlatayım ben şöyle. Iron buldum mesela arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada X-ray diye bir şey de var. Ondan da iron'ları bulabilirim mesela. Mesela bir tek iron'lar, bir de kömürler olsun ki torçlara ihtiyacımız olmasın. Bir de sandıklar. Tamam. Şimdi arkadaşlar X-ray'i şimdi açıyorum. Açtım. Iron'lar ve her şey gözüktü. Diğer her şey. Mesela şurada kömürler var. Şöyle bir yirmi dört tane iron toplayalım. Güzel bir iron set yapalım. Arkadaşlar ben bu video on dakikalık olana kadar böyle iron iron toplayacağım. Yani arkadaşlar videoyu ilerletebilirsiniz. Benim için hiç sorun değil. Bana göre bir tek sizin mutluluğunuz önemli. Yani söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada facecam'le video çekmemi istiyorsanız videonun altına yazın. Tabi. Ben bu aralar bayağı bir hastayım. Yani ben vallahi bayağı bir yani diyorum. Arkadaşlar baksanıza. Şöyle bir gözükmüyor. Yaptım bir dakika.
Aynen böyle. Şunu da şöyle gelsin. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar video şu an altı dakika olmuş. Birazdan videoyu bitireceğim. Bayağı bir sıkıcı oldu arkadaşlar bu video. Birazdan ben hemen ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tabi videoyu çekildiği tarihte var. Arkadaşlar internet gelince çektiğim videoları hepsini aynı anda yükleyeceğim internete. Hiç kimse merak etmesin. Yani arkadaşlar sizi sevdiğim için hem hemen atarım arkadaşlar, söyleyeyim. Arkadaşlar okul tarihi başladı. Hepinizin okulu kutlu olsun. Umarım başarılı olursunuz her konuda. Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Video dışında güzel maden falan yaparım. Bu evde galiba bizim ocak evimiz olur. Şurada yaparız. Ara sıra da böyle köylü öldürürüz. Ne bakıyorsun lan? Bana mı bakıyorsun? İşte. Arkadaşlar bay bay. Bana mı bakıyorsun lan? Dövermiş seni. He? Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Ve bye bye. Like that.